Tamam. İnandım tamam.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz
Hoş geldiniz.
geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gözlüğü ne yapacağız? Beşiktaş 300 milyon euro bir yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Harry Kane'e teklifimizi yaptık. Ve kabul ettiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
Alisson'a teklifimizi yaptık. Kabul ettiler.
Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Guardiola teklifimizi yaptık. Ve kabul ettiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
Martinelli'ye teklifimizi yaptık. Ve kabul ettiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
Ve son transferimiz Konate'ye teklifimizi yaptık. Kabul ettiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
Konate. Ve kadromuz böyle oldu. Hemen simüle etmeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, simüle etmeye geçiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dur ya, şunun sesini kısayım. Bakalım. Oo, 100 milyon mu? Rihanna kardeş. Hüsrana, hüsran, hüsran, hüsran.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet. Ligin açılış maçına hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Haydi. Ah. 1-1 kaldık. Tam sıkıntı yok. Karagümrük ile yapıyoruz. Harry Kane. Harry Kane Al-Musrati, Al-Musrati 4-0. Mükemmel. İyiyiz. Konferans ikinci eleme ilk maç. Guardiola Harry Kane Show. Hat-trick. Acımadık. 6-0 kazandık. İyiyiz vallahi bayağı. Ankara gücüyle yapıyoruz. Martinelli. Martinelli. Ante Rebic 2-0. Devam ediyoruz. Evet, geçelim. Konferans ikinci eleme rövanş maçı. Harry Kane hat-trick. Yine acımadık. 7-0 kazandık. Geçtik turu. Dur ya. Alanya Spor ile yapıyoruz. Harry Kane. Harry Kane, Harry Kane Show. Hat-trick 4-0. Konferans 3. eleme ilk maç. Al-Musrati, Rachid Ghezzal, Guardiola, Ante Rebic. Tamam. İyi deplasmanda iyi puan aldık. İstanbul Spor ile yapıyoruz. Al-Musrati. Of, hiç acımamız yok. 7-0 kazandık. İkinci şu an.
Konferans Ligi 3. eleme rövanş maçı. Yine acımadık. 7-0 kazandık. Evet, iyiyiz. Hoşuz. Evet. Antalya Spor ile yapıyoruz. Hiç acımadık. 7-0. Biz 7 rakamını çok seviyoruz nedense.
Tabii efendim.
Evet. Konferans Ligi playoff ilk maç. Harry Kane, haydi atalım. 1-1 kaldık. Evet, iyi. İyi oldu. Galatasaray ile yapıyoruz Harry Kane. Raşit Ghezzal, Amartey, Gvardiol 4-0 derbide kazandık. Evet, şimdi konferans playoff rövanş maçı. Amartey, Masuaku, Harry Kane 3-1 ve konferans grubundayız. Gruplar belli oluyor. Hadi inşallah kolay bu kura. Zaten çok zor bir kura gelmez konferans liginden. Neyse. Evet, H grubundaymışız bakalım. Ya kolay gelsin ya. Zaten çok zorlamayacak diye düşünüyorum. Evet, Lask, Pavuk. Vallahi bayağı kolay geldi maşallah. Allah'a şükür. Bizimkisi zaten son grup. Son grup çok kolay geldi. Bu gruptan %100 çıkarız diye düşünüyorum. Evet. Başakşehir ile yapıyoruz. Harry Kane. Chamberlain. 2-0. Evet, 2-0. Ulusal Kupa ikinci tur ilk maç. Harry Kane, Ghezzal. 9-0. Acımadık. Pendik Spor ile yapıyoruz Harry Kane. Harry Kane. 2-0. Bayağı iyiyiz. Doğru ya. İkili bir aynı yere gidiyorum. Gaziantep ile yapıyoruz. Masuaku, Martinelli, Raşit Sa 3-0. Evet. Şimdi Sivas Spor ile yapıyoruz. Fernan. Oo, bu ne ya? Hiç kimseye acımıyoruz. 6-0 kazandık. Lideriz şu an. İyiyiz. İbrahim Konate sakatlıktan dönmüş ve konferans grubun ilk maçı. PAOK ile yapıyoruz. Deplasmanda 4-1 yendik. İyiyiz. Lideriz şu an grupta. Bayağı iyi gidiyoruz. Rize Spor ile yapıyoruz. Gvardiol. Abubakar 3-0. Evet, Ulusal Kupa 3-3'tür ilk maç. 6-0 kazandık. Evet. Hatay Spor ile yapıyoruz. Harry Kane, Ghezzal 3-0. Evet, devam ediyoruz. Evet. Konferans grubun kaçıncı maçı bilmiyorum. Yani ikinci maçı. Harry Kane, Harry Kane 2-0. Evet, devam ediyoruz.
Konyaspor ile yapıyoruz. Ve berabere kaldık. Tamam. Lideriz hala. Lideriz hala. Ulusal Kupa 3. tur maç maçı. İlk maç 6-0 yenmişiz. İkinci maçı berabere kaldık ama geçtik turu. Derbi maçına hoş geldiniz. Amartey, Szymanski, Harry Kane Show 5-1. Evet, devam ediyoruz. Teklif mi? Ne teklifi? Allah'ım hiç vermezseniz daha iyi ya. Neyse. Lask ile yapıyoruz. Konferans grubun 3. maçı. Hiç acımadık. 10-0. 10-0 ne? Çok iyi gidiyoruz. İyiyiz. Bayağı iyiyiz. Evet. Harry Kane, Harry Kane, Al-Musrati, ooo 5-0. Evet, iyi gidiyoruz. Kasımpaşa ile yapıyoruz. Harry Kane Show hat-trick 3-0. Konferans Ligi grubun 4. maçı Bakü ile yapıyoruz. 5-1 kazandık. İyiyiz. Hala namağlup gidiyoruz. Kayseri Spor ile yapıyoruz. Chamberlain. Chamberlain, Harry Kane 3-0. Evet. Trabzonspor ile yapıyoruz. Of. Acımadık. 4-1 kazandık. <clears throat> Tamam. Ve Konferans grubun 5. maçı. Chamberlain 1-0. Tamam. Dur ya. Niye ki aynı yere gidiyorum? Adana Demirspor ile yapıyoruz. Harry Kane. Oo. Ya vallahi ağzım yoruyor. Boğazım ağrıdı. Bu ne ya? Çok fazla gol atıyor. Sayamıyorum. Tamam. Ulusal Kupa 4. tur ilk maç. Ve golsüz sonuçlandı. Evet. Şimdi Karagümrük ile yapıyoruz. Raşit Gezal. Salih Uçan 2-0. Grubun son maçı Konferans Ligi. Ve bunu da 2-1 kazandık. Deplasmanda namağlup 6 galibiyetle 18 puanla lider çıkıyoruz. Bayağı iyiyiz. Evet, biraz hızlı geçeceğim artık. Çok yavaşladık. Harry Kane, Muleka, Salih Uçan 3-0. İyi gidiyoruz hala. Bayağı iyi gidiyoruz. Tamam.
Rize Spor ile yapıyoruz. Ulusal Kupa 4. tur rövanş maçı 3-0 kazandık. Alanya Spor ile yapıyoruz. Almusrati, Masuaku, Ghezzal, Harry Kane 4-0. Evet, İstanbul Spor ile yapıyoruz. Harry Kane, Chamberlain, Chamberlain. Of. 8-0. Evet. Antalya Spor ile yapıyoruz. Rachid Ghezzal, Salih Uçan 2-0. Evet. Devam ediyoruz. Başakşehir ile yapıyoruz. Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. 5-0 kazandık. Evet. Derbi maçına hoş geldiniz. Galatasaray'ı kendi evimizde 3-2 yendik. İyiyiz. Son 16 maçı Konferans Ligi. Azametovic. Muleka 3-0. Evet. Evet. Başakşehir ile yapıyoruz. Ve Harry Kane son saniyede attı. Maçı kazandırdı. Konferans Ligi son 16 rövanş maçı. Gedson, Harry Kane, Harry Kane 3-0. Terledim, bu ne ya? Evet. Pendik Spor ile yapıyoruz. Rachid Ghezzal, Almusrati. Of, 4-1 kazandık. Bayağı iyiyiz. Evet. Gaziantep ile yapıyoruz. Harry Kane, Svensson, Harry Kane 3-0. Sivas Spor ile yapıyoruz. Almusrati, Harry Kane, Harry Kane Show. Hat-trick. 6-1. 5 gol attı Harry Kane. Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. Ve 4-1 bitti. Tamam. İyi gidiyoruz. Tamam. Rize Spor ile yapıyoruz. Ghezzal, Martinelli. Martinelli 3-0. Evet, konferans çeyrek final ilk maç. Genk ile yapıyoruz. Yenildik. Oh my god. Oğlum biz bu takımı nasıl yenemedik ya? Hatay Spor ile yapıyoruz. Hadi yenelim. Oo, bu ne ya? Allah'ım ya, saçma sapan takımları yenemiyoruz. Şu kadroyla. Şu kadro. Baksanıza. Konferans çeyrek final rövanş maçı Harry Kane. Oo, bu maçı hiç acımadık. 4-0. Yarı finaldeyiz. Beşiktaş Rüyalar Ligi'nin fethini hayal ediyor. Konyaspor ile yapıyoruz Harry Kane Show. Oo, 6-1. 6-1 ve ligi garantiliyoruz. Lig bizim.
Ulusal Kupa yarı final ilk maç Trabzonspor bir derbi maçı. Derbi maçını 2-0 kazandık. Evet, devam ediyoruz. Bir dev derbi maçı da Harry Kane yapma. Yapma. Oo, yapma. Tam ligdeyiz ya, yenilmeyiz yani. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Al-Musrati Gedson. Al-Musrati 3-0. Az kalmış. Samsunspor ile yapıyoruz. Chamberlain. Rice, Harry Kane, Harry Kane. Oo, 7-0. Evet. Konferans yarı final ilk maç Harry Kane. Yapma, atalım. Atalım, 10 kişiye nasıl atamayız biz ya? Ya biz çok iyi takım. Şu takım nasıl gol atamaz ya? Kasımpaşa ile yapıyoruz. Ante Rebic 1-0. 99 puanız. Dur ya. Konferans yarı final rövanş maçı Harry Kane. Harry Kane 3-1 3-1 finaldeyiz konferans ligi. Çok iyi diyoruz. Evet, 3 tane final. 2 tane, ne 3 tane. Kayserispor ile yapıyoruz. Haydi gole ama nasıl atamayız biz? 100 puanız. Trabzonspor ile yapıyoruz. Bu ligin herhalde son maçı. Son maçı da berabere kaldık. Ve 101 puanla şampiyon olduk. 117 avaraj, 129 gol atıp 112 gol yemiş. 101 puanla şampiyon olduk. Gol kralında Harry Kane 61 golle birinci. Az kralında Kerem Aktürkoğlu birinci. Bizden Chamberlain ve Gedson Fernandes var. Evet, tamam. Ulusal Kupa final maçı, dev derbi maçı bir de Harry Kane Al-Musrati 2-0 ve Ulusal Kupa da bizim. Ulusal Kupayı da kazanıyoruz. Çok iyi bu. Tamam. Ve konferans final maçı Fenerbahçe ile mi? Ve konferans final maçı yapma, atalım. Atalım. Yapma. Dzeko nasıl? Lan ya abi ya. Abi çıldıracağım, bu takım nasıl bu kazanamaz Fenerbahçe'yi ya? Ya abi çok saçma bak. İyi takım ama saçma sapan bir şekilde yeniliyoruz yani. Saçma sapan. Harry Kane altın ayakkabıyı bizden. Altın eldiven Ederson. Ballon d'Or Erling Haaland almış. İyiyiz. Ama konferans liginde ikinci olmamız kötü oldu. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.